Rastgele ve hızlı doldur özellikleri nedir? Sabit bayilerden alışkın olunan makineye oynatma özelliğinin Nesine.com'da süper şans oyunlarındaki karşılığı rastgele ve hızlı doldur fonksiyonlarıdır. Kuponunuzu sisteme oynatmak istemeniz durumunda oyunların kendi menülerinde yer alan rastgele ve hızlı doldur butonlarını kullanarak kolon doldurabilir, kolaylıkla kupon oynayabilirsiniz. Süper Sayısal Loto, Para Loto, Süper 10 Numara ve Süper Şans Topu oyunlarında yer alan rastgele fonksiyonu, tek bir kolon için kolondaki tüm sayıları ya da sizin seçiminiz sonrası eksik kalan sayıların sistem tarafından, yani bilinen en yaygın ifadeyle makine tarafından otomatik doldurulmasını sağlayan özelliktir. Hızlı doldur fonksiyonu kuponlarınızı kolayca oluşturmayı sağlayan bir özelliktir. Belirlediğiniz adette kolonun tek seferde bilinen en yaygın ifadeyle makine tarafından otomatik doldurulmasını sağlayan özelliktir. Hızlı doldur fonksiyonunu kullanarak saniyeler içerisinde yüzlerce kolon oluşturabilirsiniz. Hızlı doldur özelliğiyle kaç kolon doldurmak istiyorsanız aynı barda yer alan kutucuğa doldurmak istediğiniz kolon sayısını girerek sisteme otomatik olarak seçtirir, bilinen en yaygın ifadeyle makineye oynatmış olursunuz. Süper sayısal oyunlar ve diğer tüm konularla ilgili detaylı bilgilere yardım sayfamızı ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.